Bu açıdan baktığımızda Şefik Heval ölümsüzdür diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Şefik Heval ölümsüzdür. Neden? Çünkü onun mücadelesi, onun cesareti, onun kahramanca yapmış bulunduğu bu devrimci atılım bu andan itibaren bizim yolumuzu aydınlatacak. Aha bu ateş gibi yolumuzu aydınlatacak. Bir gün hiç unutmam, eylemden dönüyoruz. Kar yağışı altında gene Sarp dağlardayız. Baktım Şefik Heval geride kalıyor. Dedim ona ki Şefik, Heval neden geride kalıyorsun? Sen ki bir dağ keçisi kadar çevik, bir pars kadar hızlı, bir şahin kadar sessiz Şefik. Neden geride kalıyorsun? O yakışıklı, o güleç, o devrimci yüzüyle döndü ve bana dedi ki, Heval, çaktırma yaralıyım. Düşün, düşün. O kadar yolu o yaralı haliyle yürümüş, bana söylememiş. Tam bir militan ruhuyla yarasını gizleyerek yürümüş. İşte Şefik Heval budur. Şefik. Şefik deyince aklıma daha çok şey gelir. Ama bağışlayın beni Heval. Daha fazla konuşamayacağım. Çünkü acı doluyor. Çünkü içim yanıyor. Çünkü kalbim kanıyor. Şimdi hepinizi Şefik Heval'in hatırası önünde saygıyla durmaya davet ediyorum. Kabul et. Bu işlerde çok iyiyim, bu konuşma işlerinde. Aslında ben Şefik'i hiç sevmezdim. <laughs> Hiç sevmezdim. Yerimde gözü olan işbirlikçinin, karşı devrimcinin tekiydi. Ama ben ne yapıyorum? Ha? Beş para etmez bir adamdan bir efsane yaratıyorum. Neden? Çünkü en iyi yaptığım iş bu. En iyi yaptığım iş bu. Beş para etmez bir adamdan bir efsane yaratmak. Vuruldu diye anlattım ya. Aslında şerefsiz herif kaçarken <laughs> mermi sıyırdı. Düşünebiliyor musun? Bütün yol boyunca da sızlanıp durdu. Kahramanmış. Papucumun kahramanı. Sen ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Sende bir değişiklik var. Üstünü çıkar mısın?
Sırası değil.
Bence tam sırası. Bunu yapan adamın kafasını koparacağım. Aslında bu yara izi sana yakıştı biliyor musun? İronik. Seni benim için daha çekici hale getirdi. Baban doğduğun zaman sendeki gerçeği görmüş biliyor musun? Elmas. Böylesine sert ve böyle güzel bir kızın olursa ismi ancak Elmas olur. Elmas. Hem benim sahip olduğum güzellik hem de elimdeki en keskin, en ölümcül bıçak.
Doktor! Mihri arıyor seni Heval. Telefonda.
Geldim. Gözümüz yollarda kaldı. Neredesin Heval?
Elbap şeridi biraz sıkıntı doktor. Ama orayı atlattık mı tamamdır. Şimdiye kadar bir sıkıntı yok.
Gelen giden rahatsız eden kimse olmadı mı?
Burada kaç adam var biliyor musun sen? Türkler buraya biraz zor gelir, çok zor.
Güzel, güzel.
İyi silahların olacak doktor. Hem de öyle havacıva değil ha. Ciddi silahların olacak. Çok ciddi.
Bekliyoruz işte Mihri. Acele et ya.
Gece yükleyeceğiz tırları. Sabah hareket edecek. Merak etme sen.
Tamam. Artık bu keleşlerden kurtulup füzelere geçme vaktimiz geldi ha. Tarih yazıyoruz Rojda, tarih. Şu an tarihi bir an yaşanıyor. Eğer bu gece uyuyan adamın varsa kopuz. Hepsi kabus görecek.
Doktor, bana albayla ilgili söyleyeceklerim vardı.
Şimdi sırası değil.
Anlat doktor. Onunla ilgili bildiğin her şeyi anlat. O muydu? Onun askerleri mi yaptı? Ailemi onlar mı öldürdü ha? Konuşsana doktor, konuşsana.
Sakin ol Elmas. Önce sakin ol. Sırası gelince hepsini anlatacağım.
Doktor! Anlat doktor.
Rojda nerede?
Bilmiyorum heval.
Sen bundan anlar mısın albay? Anlamazsın. Sen orada botlarını parlatırken ben burada bilimle uğraşıyorum. Bilimle.
Gebesin.
Nasıl?
Nasıl oluyorsa öyle işte. Hamilesin.
Hayır. Ne kadarlık?
Vallahi benim anladığım kadarıyla 3 aylık. Ama daha net anlaşılması için hastaneye gitmen lazım.
Eğer bundan kurtulmak istersem sen yapabilir misin?
Sen bebeği istemiyor musun?
Sen yapabilir misin?
Kim olacak bilmem ki.
Rojda burada mı?
Sen kimsin?
Doktor bütün gün seni aradı. Neredeydin?
İşim vardı. Hadi devam et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.